Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Dalaman Meslek Yüksekokulu Lojistik Programı tanıtımına hoş geldiniz. Lojistik Programı iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılında İktisadi ve İdari Programlar bölümüne bağlı olarak eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılından itibaren İnsan kaynaklarının mesleki eğitim yoluyla geliştirilmesi projesinin uygulanmaya başlamasıyla birlikte Yönetim ve Organizasyon bölümüne bağlı olarak eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Bölümümüz bünyesinde üç öğretim görevlisi görev yapmaktadır. Bölüm Başkan Vekili Öğretim Görevlisi Doktor Erkan Turhan, Öğretim Görevlisi Doktor Kadir Aydoğan, Öğretim Görevlisi Duygu Güvensay. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı itibari ile lojistik programında öğrenim gören öğrenci sayısı yüz on sekizdir. Faaliyetinden bu yana lojistik programından dört yüz yirmi yedi öğrenci mezun olmuştur. Misyonumuz, evrensel bilgi birikimine katkı sağlayan, yenilikçi araştırmalar yapan ve topluma hizmet üreten bilim insanlarının rehberliğinde, ulusal ve uluslararası alanda aranan, lojistik alanına hakim, seçkin mezunlar yetiştirmektir. Vizyonumuz, lojistik alanında uzmanlığı ve yenilikçi anlayışıyla evrensel normlara sahip bir bölüm olmaktır. Okulumuz Bezkese Mahallesi'nde bulunmaktadır. Okulumuz Dalaman'a sekiz kilometre, Dalaman Havalimanı'na on kilometre uzaklığındadır. Okulumuz Mopa Kağıt Fabrikası'nın yanındadır.
Programda mesleki yeterlilik kriterlerini yerine getirebilecek niteliklere sahip dersler dört dönem halinde belirlenerek konulmuştur. Öğrencilerimiz bölümümüzde iki yıl boyunca toplam otuz altı ders almaktadır. Birinci yıl on sekiz ders almaktadır. İkinci yıl on sekiz ders almaktadır. Bölümümüz mezunları üretim, hizmet ve satış şirketlerinin lojistik birimleri, lojistik şirketleri gibi birçok kurumda görev alabilmektedirler. Programımızı başarıyla tamamlayan mezunlara lojistik ara elemanı unvanı adı altında ön lisans diploması verilir. Çeşitli kamu kuruluşlarında alabilecekleri K P S S puanı ile memur olarak iş bulabilirler. Lojistik ön lisans programını başarıyla bitiren öğrencilerimiz, Ö S Y M tarafından açılan dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde havacılık yönetimi, lojistik yönetimi, işletme gibi birçok lisans programına dikey geçiş yapabilirler. Öğrencilerimiz dört defa Türkiye'deki lojistik öğrencilerinin katıldığı LODER, üniversiteler arası lojistik vaka yarışmasında finale kaldılar. Bunlardan iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin yirmi yıllarında birinci oldular. Meslek stajı zorunludur ve kırk iş günüdür. Birinci sınıfın sonunda yapılması gerekmektedir. Lojistik servis sağlayıcı işletmelerde, antrepolarda, fabrikalarda öğrencilerimiz stajlarını yapabilmektedirler. Erasmus programı, yüksek öğretim kurumlarının birbirleri ile işbirliği yapmalarını teşvik etmeye yönelik bir Avrupa Birliği programıdır. Öğrencilerimizin Avrupa ülkelerinde staj yapmak için Erasmus Öğrenci Staj Hareketliliği faaliyetlerinden yararlanabilirler. Bizimle akademik veya kayıtla ilgili bilgi almak için iletişime geçebilirsiniz.